Merhaba arkadaşlar, Colorcarnaval YouTube kanalıma hoş geldiniz. Son bölüm videomuz. Bu bölümde artık kalan parçalarımızı öreceğiz ve cücemizi tamamlayacağız arkadaşlar. Umarım sevdiğiniz bir patern olmuştur. Yaptığınız çalışmaların da geri dönüşlerini mutlaka bekliyorum. Instagram adresimden bana fotoğraflarını gönderirseniz ben de hikayemde paylaşıyorum. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız arkadaşlar. Yorumlarınızı da çok merak ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi ben hazırım. Sizler de hazırsanız haydi hep birlikte örmeye başlayalım. Evet, eldiven örerek çalışmamıza devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi başlangıçta şu minik parmağı öreceğiz, hazırlayacağız. Daha sonra eldiveni öreceğiz. Ve kenarlarını da böyle beyaz iple bulo, yani zincirin içine ve ön taraftaki ilmeğin üstüne örerek eldivenin bilek kenarlarını öreceğiz. Baş parmak öreceğiz. Sihirli halka içerisine 4 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, 4. İpliği çekip sıkıştırıyorum. Şimdi ikinci sırada arkadaşlar her zincirin içine bir tane arttırma örüyoruz. Yani 4 tane arttırma öreceğiz. İkinci arttırmam 2, üçüncü arttırmam 1, 2, dördüncü arttırmam 1, 2. Bu sırada toplam 8 adet sık iğne olmalı. Şimdi 2 sıra daha öreceğiz. 2 sıra, her sırada 8 adet sık iğne olacak şekilde örmelisiniz. Yani 2 çarpı 8 16 tane daha sık iğne örüyorsunuz. Sonunda da ipliği kısa keseceğiz. İç tarafta saklıyoruz. Evet, göstermek istiyorum tekrar bitişi. Şimdi 2 sırayı ördüm. Burada bir tane zincir çekip sıkıştırıyorum. İpliği de arkadaşlar kısa kesiyorsunuz ve ipleri iç tarafa ittiriyorsunuz, saklıyorsunuz. Şimdi başlangıçta 5 tane zincir çekerek çalışmamıza başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. İkinci zincirin içinden örmeye başlıyorsunuz. Bir tane arttırıyorum. 1, 2, 2 tane sık iğne öreceğiz. Zincirlerin içine örüyoruz.
1, 2. Son zincirin içine bir tane arttırma örüyorsunuz. 1, 2. Şimdi zincirlerin diğer tarafına dönüyoruz. 2 tane sık iğne örüyorsunuz. Bu sırada toplam 8 adet sık iğne örmeniz gerekiyor. Başlangıçta çıktığımız zincirin içine sırayı birleştiriyoruz bir zincir kaydırmayla. Bir zincir çekiyorum. Sıra 2. Şimdi bir tane arttırıyoruz burada. 1, 2, 3 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3, bir tane arttırıyorum. 1, 2, 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. Şimdi başlangıçta bir zincir çekmiştik. O zincirin içine sırayı birleştiriyoruz. Bir tane zincir çekiyoruz. Üçüncü sıra. 2 tane arttırma öreceğiz. Aynı zincirin içine 2 tane sık iğne. 1, 2, 1, 2. Şimdi 3 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3. Yine 2 tane arttıracağım. Birinci arttırmam. 1, 2, ikinci arttırmam. 1, 2, 3 tane sık iğne. 1, 2, 3. Sırayı başlangıçta çıktığımız zincirin içine bir zincir kaydırma ile birleştiriyorum. Bu sırada toplam 14 adet sık iğne olmalı. Şimdi bir zincir çekiyorum. Dördüncü sıra. Bir tane sık iğne öreceğim. 2 tane arttırıyorum. Birinci arttırmam. İkinci arttırmam. 6 tane sık iğne öreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tane arttırıyorum. Birinci arttırmam, ikinci arttırmam. 3 tane sık iğne öreceğim. 1, 2, 3. Bu sırada toplam 18 adet sık iğne olmalı. Başlangıçta çıktığımız zincirin içine sırayı bir zincir kaydırma ile birleştiriyoruz ve bir zincir çekiyorum. Şimdi 4 sıra öreceğiz arkadaşlar. 4 sıra, her sırada 18 adet sık iğne olacak şekilde örüyoruz. Sıraları birleştirip bir zincirle başlayacağız. 4 sıra örelim. 4 sıra sonra buluşalım. Evet, 4 sıra örgümüzü ördükten sonra arkadaşlar şimdi parmağı takacağım. Yeni sıramızdayız. Bu sıramız 9. sıra. Önce bir tane sık iğne örüyorum burada. Bir sık iğne. Şimdi diğer parmağı alıyorum. Minik parmağı alıyorum. Burada 4 taneden birleştireceğim. Bakın parmağı şu şekilde tutun. Parmağın içinden geçirin tığı. Buradan bir tane sık iğneyi alıyorum. Buradan da bir sonraki boş zincirin içine birleştiriyorum. Sonra parmakta bir sonraki zincir ve eldivende bir sonraki boş zincir, 2, parmakta bir sonraki boş zincir, eldivende bir sonraki 3, parmakta bir sonraki boş zincir, eldivende bir sonraki boş zincir, 4. Karşılıklı 4 taneden birleştirmiş oluyorum. Şimdi sıra sonuna kadar arkadaşlar sık iğne örüyoruz. Bir sonraki boş zincirden örmeye devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11, 12 ve 13. Sırayı başlangıçta çıktığımız zincirin içine birleştiriyorum ve bir zincir çekiyorum. Şimdi geliyoruz 11. sıraya. Burada bir tane sık iğne örüyorum. Sonra parmakların üstüne atlayacağım. Bakın parmakta 8 tane sık iğnemiz vardı. 4 tanesini eldivenle birleştirdik. 4 tanenin boşta kalması gerekiyor. Şimdi bunların içine öreceğiz. Parmağa 4 tane. 1, 2, 3, Dördüncü. Şimdi alt sıradan örmeye devam ediyoruz sıra sonuna kadar. 13 tane sık iğne öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. Sırayı çıktığımız zincirin içine birleştiriyoruz. Burada toplam 18 tane sık iğne örmüş olmalıyız arkadaşlar. Şimdi sadece 18 tane sık iğne öreceğiz. Bir zincir çekiyorum. Örelim düz, arttırma eksiltme yok. 18 tane sık iğne örüyoruz ve yeni sırada buluşuyoruz. 13. sıradayız. Bir sık iğne öreceğim. Bir tane azaltıyorum. Bir sık iğne bir azaltma. Bu grubu tekrarlıyorsunuz arkadaşlar. Bir sık iğne bir azaltma, bir sık iğne bir azaltma sıra sonuna kadar. Sırada toplam 12 adet sık iğne olmalı. Sıra 14 ve sıra 16, 3 sıra öreceğiz. 3 sıra sadece 12 adet sık iğne örüyoruz. Her sırada 12 tane sık iğnemiz olacak. 3 sıra sonra buluşalım. Evet, 3 sıra çalışmamı tamamladım. Bu 3 sırayı ördükten sonra arkadaşlar beyaz iple şimdi eldivenimizin kenarlarına böyle bir sıra geçeceğiz. Şöyle ipliği bu zincirin içinden bağlıyorum. Bakın buradan iki tane zincir çekiyorum. Şimdi her zincirin içine iki tane yarım ikili trabzanlar öreceğiz. İpliği tığa doluyorum. Zincirin içine ve ön taraftaki ilmeğin üstüne öreceksiniz. Önce bir tane, sonra üçünü birden topluyorsunuz. Yine aynı yere bir tane daha. Şimdi atlıyorum diğer zincire. Yine bunun içine de zincirin içine ve ön taraftaki ilmeğin üstüne öreceğim. Yine iki tane yarım ikili trabzan örüyorum. Toplam 24 tane olacak. Her zincirin içine iki tane örerseniz toplam 24 tane yarım ikili trabzan örmüş olacaksınız. Şimdi bakın burayı çevirdiğiniz zaman da iç tarafta zincirlerin diğer yarısının kalması gerekiyor. Sonra onları kullanarak da kolunu öreceğiz. Şimdi bu sıraları örelim, tamamlayalım. Sıra sonunda buluşalım.
Evet, çalışmamı böylece tamamlıyorum arkadaşlar. Bakın burayı da bu şekilde katlarsınız. Şimdi bu çalışmanın aynısından bir adet daha örelim. Şimdi kol örerek çalışmamıza devam edeceğiz. Bakın bu iç taraftaki kalan diğer yarı ilmeklerin içinden ipimi bağlıyorum arkadaşlar. Buraya bir sıra her zincirin içine sık iğne öreceğim. Toplam sıra sonuna kadar 12 tane sık iğne öreceksiniz. Bakın bu iç tarafta kalan ilmeklerin içine örüyorsunuz. Buraya örüyoruz. Bu içteki ilmeğin içine. 12 tane örelim. Evet, bir sırayı tamamladım. Şimdi iki sıra daha beyazla 12 tane sık iğne örüyoruz. Evet, 3 sıra örgümüzü tamamladıktan sonra şimdi başlangıçta çıktığımız zincirin içinden tığımı geçireceğim ve yeşil ipliği bağlayacağım arkadaşlar. Şöyle bağlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şimdi 3 sırada yeşil iple her sırada 12 adet sık iğne olacak şekilde örüyoruz. 3 sıra sonra buluşalım. Şimdi kollarımız hazır arkadaşlar. Şimdi 2 sıra daha örmeniz gerekiyor. Beyaz, yeşil, beyaz, yeşil. Her birinden üçer sıra ördüm. Şimdi en son sıra kırmızı ipliği bağlıyoruz. Bir sıra 12 sık iğne kırmızı öreceğiz. Şimdi bacakları dikmeden evvel arkadaşlar önce şöyle düzgünce tutuyorsunuz. Şöyle. Karşılıklı bu zincirleri dikerek kapatıyoruz. Bir kapatmanız gerekiyor. Bunları düzgünce dikerek kapatıyorsunuz. Evet, kapattım bu boşluğu. Şimdi bacakları altta ortadan saydığınızda 1, 2, 3, 4 diye, bunu da bir sayın ortayı 9. sıralara dikeceğiz. Bakın şu orantıda yerleştirirsiniz bacakları da. Şöyle açayım sakalları. Şöyle düzgün bir şekilde hesaplamanız gerekiyor. 6 tane delikten dikeceğiz. Yani aralarında da bakın şu orta kısımda 2, 4, 6, 7 tane boş bırakmışım. 7 tane delik boş bırakmışım. Burada 6 tane delikten bacağı dikiyorsunuz arkadaşlar. Her iki bacağı da gövdeye bu şekilde tutturarak bir gövdeden bir bacaktan tutturarak karşılıklı dikiyoruz.
Evet, çalışmamız gittikçe büyümeye başladı arkadaşlar ve ekrana da sığmamaya başladı. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi bacakları da diktikten sonra sıra geldi kolları dikmeye. Kolları da bu siyah sıraların hemen bitiminden takacağız. Şöyle her iki tarafa orantılı bir şekilde takıyoruz. Şöyle birazcık çapraz koyarsınız. Yani dümdüz koymayın. Şöyle biraz çapraz koyabilirsiniz. Yerleştirebilirsiniz. Dikmeden önce de arkadaşlar bacaklarda yaptığımız gibi bakın bu boşlukları karşılıklı dikerek kapatıyorsunuz. Evet arkadaşlar, kolları da gövdeye diktim, bakın yanları her iki tarafa. Sakallarını biraz kesmeyi düşünüyordum aslında ama sonra vazgeçtim. Kesmeyeceğim, böyle uzun kalsın. Yani siz isterseniz kesebilirsiniz de ama böyle güzel durduğunu düşünüyorum. Şöyle uzun sakallarla. Bu iplerle yaparsanız sakallarını çok daha hoş duracak. Dediğim gibi soft ipler. Bunları çok rahat alabilirsiniz. Bakın gözlerinin üstüne de kaş yaptım. Bir abonem tavsiye etmişti. Kaşlarını da buralara diktim. Siz de böyle sakallarını yaptığınız iplerle şöyle birer tane kaş yapabilirsiniz. Şimdi şapkamız eksik kaldı. Bir de şapkamızı takalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar bir çalışmamızın daha böylece sonuna gelmiş oluyoruz. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Aranızda bu çalışmayı tamamlayan arkadaşların fotoğraflarını Instagram adresime bekliyorum. Ben de hikayemde paylaşacağım. Hepinizin eline sağlık diyorum. Videoma beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum arkadaşlar. Sağ alt köşedeki zil işaretine basarak da bildirimlerinizi açabilir. Yayınladığım videolardan, yayınladığım andan itibaren haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı da unutmayınız. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu ve yepyeni bir yıl diliyorum arkadaşlar. Her şeyden önce sağlık diliyorum. Şimdilik hoşça kalın.